Hepinize merhaba arkadaşlar.
Play.
Evet arkadaşlar, biz bugün Ebu yıktın yıktın.
Yapın.
Bugün Chucky'nin fabrikasından kaçacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz.
Ben yanında yapalım.
Bu arada Emine ile beraber oynayacağız yine arkadaşlar.
Ne şiştim?
Bakalım neler yaşayacağız. Bas Ebru, ona bas işte, evet. Chucky'nin oyununu oynamıştık arkadaşlar. Bu da Chucky'nin fabrikası.
Anne sınır dönüyor.
Hmm. Hadi gel Emine. Aa, bu takım çalışması mı? Emine nasıl açacağız kapıyı? He, buradan basacağız.
Ne diyor? Bir çıkarsa hello. Aa, şunu merak ediyor olabilirsin.
Ne diyor?
Buraya gel.
Tamam.
Geçiş yok. Hmm.
Kaçış yok diyor buradan. Tamam tamam, geç bunları, konuşmaları geç. Ebrar ne yapıyorsun hani?
Cidden.
sekiz kutu diyor, bir şey diyor.
Sekiz tane kutu bulmamız gerekiyormuş. Şu Chucky'nin oyuncağı.
He, e tamam, kutu bulacağız. Hadi ha gayret Emine. Nasıl açacağız peki bu kapıyı? Bu konuşma bit bitmedi.
Cidden ya. Abla fark ettiysen kızın önünde bir tane m- beyaz kapı var.
He, bu exit'ten.
Sekiz tane kutu bulup o kapıyı açacakmışız.
Toplayıp buradan mı kaçacağız?
Galiba ha, konuşunca açılmış zaten. Gel.
Gel. Hadi toplayalım. Emine hadi. Emine uçtu gene.
Geldin mi?
Emine gene uçtu arkadaşlar.
Bulunuyor.
<laughs> Kız Emine'yi yedin.
Bir burada var. Abla bak parlayanları alacağız zaten.
Anne, anne,
Tamam. Ebrar o kutuyu al anne. E'ye bas.
Ya bir çıkar mısın?
Ha, bir tane aldık. Şimdi geç geç.
Tamam. Şurada da vardı.
Ha, oo, karşıda da var Emine. Bas Ebrar. Ha.
Abla bir o parlayan kutuların üstüne baksana.
anne, anne.
Garip garip gizli kişiler var.
Aynen ya. Niye öyle?
Sonrasında. Bilmiyorum.
Oha, birden sekiz tane oldu.
O nasıl oluyor abla?
Vallahi bilmiyorum, birden sekiz tane oldu. Ebrar al.
Bug'ın yararları.
He, on oldu.
Ne?
Nerede?
Eb- Ebrar. Geri git hele.
Anne.
Hani burada Chucky'yi göremedim ben bir türlü. Emine sen neredesin Emine?
Ben de. Ben de bilsem.
Bütün kutuları topluyorum ben şu an.
Ben de topladım.
O.
Benimki on oldu birden.
Anne.
E benimki yedi. Ha bir de yukarıda var.
Çocuğum. Anne.
Şu an Ebrar Emine'yi takip ediyor. Bu kutuyu da aldık biz.
Aa, abla benim bir yerde dokuz oldu.
Anne.
Benimki on üç oldu. <laughs> Bence, bence oyun sıkıntılı arkadaşlar.
Abla gel şuraya gideceğiz.
Bizlik bir sıkıntı yok.
Anne.
Chucky ile konuşacağız gene.
Evet şimdi. Bence geçelim.
Ne diyor?
Karta karta kapatın.
Arkadaki açmak için kullan.
Beni tanımak güzel ay çocuğum.
Oradan çıkışa rehberlik etmelisin. Seni tanımak güzeldi diyor. Bu ne çabuk kaçtık biz bu Chucky'den. Hamza Emir dur.
Abla bir şey diyeceğim.
Ha?
Elimizdeki şey şu an bilet gibi.
Hamza Emir dur anne. Wow, burada da kutular var. Alma alma almana gerek yok. Gidiyoruz işte.
Anne B B B A B la
Ben hepsini aldım ama benim dokuzdu yani. Garip bir şey.
Sen açabildin mi?
Bu bu Ena
E'ye bas. Ha. Kız biz ne çabuk kaçtık Chucky'den.
Anne ya anne
Ha, parkur yolunu açmışız.
Ay kaçmadık ya.
ya anne
Parkur yolunu açmışız Emine. Hamza Emir anne dur.
Aynen.
Şimdi nereye gideceğiz? Aa, yeşil.
Hilemizi kullan.
Ne
Hı.
ba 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 ba
Ebrar dibime kadar girmiş arkadaşlar.
ba ba
Ne oldu anne, ne oldu?
Nasıl sonda ölürüm?
ya
Aha ölmedim.
Bu niye? Ver ben oynayayım. Emine bekle bizi Emine, öldük Emine.
Hayır. Bekliyorum efendim.
Hamza Emir.
T T
Git içeride bak, biz oynuyoruz içeride.
Türlü Ne kadar güzel şarkı söylüyorum ya.
Evet maşallah, nazar değmesin inşallah. Hadi gidelim hadi. Ti ti ti
Anne,
Ne diyor?
ti ti maşallah.
Chucky's Playhouse yakınındaki oteller.
anne, anne, anne,
Chucky'nin oyun evi bilmem bilmem.
anne, bak.
Gir Ebrar.
Chucky'nin oyun evi otellerin yakınındaymış anladığım kadarıyla. Kapıyı açamıyoruz.
<laughs> Emine diyor kapıyı açamıyoruz.
Açılmıyor kapı bir türlü.
T, T.
Hamza Emir. Dur anne.
Sesi geldi.
Sesi mi geldi? Chucky'nin sesi gelmiş Emine.
Mam, mam, mam,
Emine neredesin?
Ben daha yeni girdim.
mam,
Giremedim aslında. Siyah ekranla bakışıyorum.
Anne.
<laughs> Emine diye ekranla, ekranla bakışıyorum diyor. Emine neredesin?
Ama ben hala aç. Abla açıldı mı? Sende.
Anne.
Açıldı bende. Ebra ilerle bakalım.
Cici.
Korkma, ver bana o zaman.
Anne. Anne, anne,
Abla.
Hamza Emir dur.
anne.
Oo, televizyon açıldı. Gerçekten bu şekilde buradan çıkabileceğini mi düşündün? Peki yanlış düşündün. Kaçmana izin vermeyeceğim. Baba.
Ama.
Hadi Chucky hadi. Seninle uğraşamam. Yürü yürü.
Anne geliyor, geliyor.
Abla geliyor.
Hani? Geliyor Emine.
Biz nice.
Abo geliyor vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. <laughs>
Da, da, da.
Abo bir de parkur koymuşlar. Zorlu hobi koymuşlar.
Çok önce.
Ee, başına kadar.
Şu an korkuyorum.
Anne, anne.
İnşallah geçebiliriz.
A, a.
Ondan sonra
Abo yakaladı.
A.
Yakaladı ya.
Neden? Neden?
Hı?
Neden?
neyse tamam.
Anne.
Annem yerim seni.
Şu anda ekran gitti arkadaşlar.
Yeah!
Bugün gelir inşallah.
Sen öldün mü bari? İşte.
Anne, anne.
Tamam Chucky, tamam seni anlıyorum hadi.
Ba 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 ba. Ba.
Ebra Hamza dur.
D, G, G, anne,
Ya.
D.
Kız gitmiyor, yürümüyor. Heh, yürüdü. Hamza Emir dur anne.
Ben de benim ben şu an hala ekranla bakışıyorum ya.
Emine sen neredesin? Bizim yanımızda yoksun.
Sen neredesin?
Anne.
Oyuna beraber girmemiş miydik yavrum biz?
Abla sen ben labirent, labirentteyim. Labirent ne ya? Chucky beni kovalıyor şu an.
Beni de kovalıyor. Ben de labirentteyim.
Aynen öyle işte.
Bence ikimizi ayrı yere attı.
İnşallah ölmeyiz ya. O kadar yol geldim, ölemem yani. Chucky bıraktı peşimi.
Sen öldün diyor ya. İkide bir sokacağım bir tane.
Anne
Bize geçecek.
Chucky bıraktı peşimi Emine.
Anne sesi nerede? Sesi kalacak. Kalacak.
Abi ben yine öldüm.
Aç aç. Ay, girdim. Emine neredesin?
Çok.
Gene bir kart verdi elime.
Siz, ben, siz benden öndesiniz ama.
Hayır Emine, ayrı yerlerdeyiz şu anda. Bizi ayrı yerlerden sınıyor.
Ama bağlantı kesildi.
He?
Hmm, bağlantı kesildi.
Sen ciddi misin?
Evet.
Aa, bitti. Chucky'nin fabrikasından başarıyla kaçtın. Şimdi oyuna yeniden katılırken ana lobi yerine kazanma odasında ortaya çıkacaksın. Serin eşyalara erişebileceksin ve diğer kazan kazanmacılarla konuşabileceksin. Ana oyuna geri ışınlanmaya hazır olduğunuzda herhangi bir yere tıklayın. Bu kadar mıydı? Ne kadar kısa yapmışlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay.